Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımın ilk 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 videosu, ilk oyun videosunu çekeceğim ve bu o ilk oyun akinatör. Arkadaşlar bu akinatör böyle mesela aklınızdan birini tutuyorsunuz. Onunla ilgili sorular soruyor. Evet ya da hayır diyor. En sonunda da kişi bildi mi bilemedi mi diye. Şimdi bana ezan oku, aklını okuyacağım diyor. Bakalım. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi kıs, e, kısa bir sorun çıktı da. Hadi diyelim ben aklımdan hepinizin çok sevdiği ve benim de abone olduğum direkt de yanlış yer. Yani sese gel e, tahmin edeceğiz. Bakalım çıkacak mı? Karakterin kız mı? Hayır. Basmıyor. Hayır. Türkiye'de mi yaşıyor? Evet. YouTuber mı? Evet. Bir sinema filminde rol aldı mı? Bilmiyorum ama hayır diyeceğim. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Hayır diyelim. Oyun videosu çekiyor mu? Evet. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var. Ben de o abonelerden biriyim. Biriyim. P U B G oyuncusu mu? Evet. Evli ya da nişanlı mı? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Var. Egemen Kaan. Yani bildiğim kadarıyla. G T A beş videosu çekiyor mu? Çekiyor. Babası yaşıyor mu? Onu bilmiyorum. Gitar çalıyor mu? Evet. Ve bakalım. Ana! Ana! Hasan Mustafa sesi gel. Nasıl bildi lan? Terbiyesiz de bak. Evet diyelim. Bu karakterin akı ödülü. He? Arkadaşlar. Bakalım. Aa, reklam girdi araya. Hemen bir çıkalım. Arkadaşlar şimdi e, Enes Batur'u tahmin etmeye çalışacak. Bakalım karakterin kız mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Hayal mi gerçek mi filminde rol aldı mı? Evet. Hiç araba kazası geçirdi mi? Yani bildiğime göre evet. Bakalım ne diyecek? Karısı öldü mü? Ne karısı öldü mü lan? Hayır. Kaza geçirdim. Evet. Seks... Üeh, ne yaptın? Anne rolünde. <laughs> Anne rolü. Bakalım. Çıktı mı gerçekten? Ana! Annesi! Tövbe tövbe. Enes Batur. Yak yakından bakınca. Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Evet. Şimdi Şimdi arkadaşlar yine reklam girdi. Üzgünüm. Bir dakika bekleteceğim. Şu hemen de olsun. Hı. Şimdi arkadaşlar e, Ümidi Ümidi abonelerim abone olduklarımdan biri olan Ümidi bakalım şey yapacağım. Bakalım. Açılsın. Açılmıyor. Hadi. Açılıyor mu? Evet açıldı. Karakterim bir mi? Evet. YouTuber mı? Evet. Karakterin daha önce bir dizide, filmde rol aldı mı? Ee. Bakalım ne diyecek. Düşünüyor. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin Laz mı? Onu bilmiyorum ama direkt evet diyeceğim. <clears throat> Minecraft videoları çeker mi? Hiç görmedim. Ee, herhalde diyeyim. Ne diyecek? Ne diyecek ki? Hadi. Karakterin oğlu var mı? E var. Yeşil saçı mı var? Yo. Attı bu da ha. Kız çocuğu var mı? Hayır. Erkek kardeşi var mı? Bilmiyorum. Gitar çalıyor mu? Hayır. Müzik aleti çalıyor mu? Hayır. G T A beş videosu çekiyor mu? Aa bak bu evet. Şarkı söyler mi? Ee, kız var mı? Hayır. PES yirmi bir. PES yani iki bin yirmi oynuyor mu? Evet. Evet, evet oynuyor. Evet, evet, evet. Evet otuz yaşında bir oğlu var mı? Ya evet. Şarkı söylüyor mu? Hayır. Aka Aksaray. Anüsü bilecek mi lan? Evet'e basıyorum. Bilecek mi? Gö- bakalım. Dur bekle. Daha şey yapmadı. otuz yaşından büyük mü? Bilmiyorum ki. Evet diyek. yirmi ile hayır. Hangi enstitü? Hayır. Genelde çocuklarıyla mı yaşıyor? O nasıl soru lan? Evet. Gitar çalabiliyor mu? Hayır. Türkiye'de yaşayan bir Alman mı? Bilecek mi lan yoksa? Bak bilirse üzülürüm. Bilmesin. Bildi mi? Bakmıyorum. Açıyorum. Açtım. What? What the fuck? What? Nasıl? Nasıl? Ümit Tüney. Gerçek ismi. Üm. Neyse ben... Oy nasıl çıkardı? Ee, yani adam var ya kesin. Ben bu nasıl çalışıyor bir araştırmam lazım. Neyse. Sıradaki, sıradaki, sıradaki yine reklam girdi. Sıradaki kim aratsak arkadaşlar düşünüyorum. Ee, buldum. Furkan Yaman.
Furkan Yaman bakalım. Karakterin kız mı? Ya hayır ya. YouTuber mı? Evet. Önce bir dizide. Hayır. Yani bildiğime göre. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Brawl Stars'la ilgisi var mı? Hayır. Oyun videosu çekiyor mu? Evet çekiyor. YouTube'da. Ee, evet. P U B G oyuncusu mu? Yok ya, o kadar değil. Ee, Hayal mi gerçek mi filminde rol aldı mı? Hayır. Roblox ile alakası var mı? Hayır. Minecraft videosu çeker mi? Evet. İzlemiştim hatta bir tane. G T A beş videosu çekiyor mu? Evet. Gözlük takıyor mu? Yani acaba evet desem ne olacak ki? F ile mi? Ana! Karakterin ismi F ile mi başlıyor? Ya bilirse bu sefer kesin üzülürüm, kapatırım videoyu. Evet dedim. İkiz çocukları mı var? Adamın, adamın çocuğu bile yok lan. Bakayım. Ee! Yok artık lan bu jeans. Vay aman tanrım. Ne diyorduk la? Ee, İngilizce'de aman tanrım neydi? Bilmiyorum ama çok şaşırdım şu an. Ee, ellerim ellerim titriyor. Şimdi ee, evet diyelim. Şimdi bir tane ha, Aki ödülünü standart o. Hmm. Bak, acaba merak ediyorum. Ee, hiç başkaları da oynarken yaptı mı? Bakmam gerek. Bakalım. Bu da mı? Bu mu? Hayır, bu değil. Bu? Evet bu. Ee, karakter yirmi yedi iki, iki bin yedi yüz yetmiş üç bekle. Ee, iki yüz yetmiş üç bin dokuz yüz otuz dokuz kez oynanmış. Yuh. Yani ben keşke benimle de oynasalar. Ama daha ünlü değilim. Oya onlar. Şimdi kimi arattırak bu sefer? Hmm, gereksiz odayı arattırak bakalım. Bir erkek mi? Evet. YouTuber mı? Evet. Filmdeki ana karakter mi? Daha filmle ilgili bir şey sormadı ki. Hayır. Brawl Stars ile ilgili var mı? Ee, il... ee, var diye biliyorum herhalde. Oyun videosu çekiyor mu? Evet çekiyor. P U B G oyuncusu mu? P U B G çektiğini hiç görmedim. Ama gördüyseniz. Aa evet bak. Bu olabilir. Ya uf. Hepsini biliyor lan bu adam. Kas ya git ya, Emrecan abinin o kadar kaslı bir vücuda sahip değil yani. Hayır. Saçları turuncu mu? Evet. Buradan Emrecan abiye selam. Sese gele, Furkan Yaman'a, he, Ümidi, hepsine selam. Şimdi turuncu saçlı mı? Evet. Gözlük takıyor mu? Hiç görmedim. Takmıyor. Bakayım.
Anam! Vallahi bildi lan. Vallahi bildi lan. Ben bunu bir ben bunu araştıracağım acaba nereden geliyor diye. Ya adam nasıl biliyor ya? Yani herkes aynısı olabilir. Herkes turuncu saçlı olabilir. Ama bu değişik. Allah Allah lan. Güç. Bu ne lan? Ne girdi? Hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar ee, düşündüm ve buldum. Evet buldum. İsmi Ko Godzilla ya da Mecha Godzilla da olabilir. İkisinden biri olabilir. Ama ikisini de şey yapacağım. Hayır. Ee. Ünlü biri mi? Hayır. Aynı evde mi yaşıyor? Seni tanıyor mu? Hayır. Gerçek mi? Gel. Saçı var mı? Yok. Bacakları var mı? E, Godzilla'nın var. Bol saç ile ilgili var mı? Bir ilgisi var mı? Hayır. Şekli hayvanın şeklinde mi? Yok. Bir çizgi filmden mi? E, e, kötü mü? Evet, Godzilla kötü diye. Ormanda mı yaşıyor? Ya hayır. Bu oyun karakteri mi? Yok. Siz bir sinema filminden mi? Evet. Kuyruğu var mı? Var. Bir robot mu? Yok lan atma ya. Kanatları var mı? Yok. Titan. Anam! Titan. Yani bildiğime göre şeyler Titan oluyor. Aa, olabilir mi lan? Çık çıkaracak mı? Demirden mi? Demirden değil. Yemek. <laughs> Yemek yapabiliyor mu? No, no, no adamım no. Saçlarını Allah aşkına acaba bunu nereden yapay zekasını nereden yapmışlar? Karakterin ezeli bir düşmanı var mı? Var. Bakalım. Bakmıyorum. Gözümü kapattım. Açıyorum. Açtım. Hadi. Anasını. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Bu mu lan? He, bu yukarıya bak. Ha tamam. Bu filmde de vardı. Evet. He. Arkadaşlar eğer Godzilla versus Kong filmini Chrome'dan hemen e, Godzilla versus bu ne lan? Godzilla versus Kong yazın. Filmizle nokta com çok odan ben hep şey izlediğim için Şimdi son bir kişiyi arattırmak istiyorum. Onu bilecek mi? Mecha Godzilla ya da Mothra olabilir. Mothra, Mothra. Evet ya, Mothra. Mothra olsun, ondan sonra Mecha Godzilla. Hayır. Hayır. Bu e, e. Saçı var mı? E, e. Hayvan şeklinde mi? Evet, arı var. Canavar mı? Evet. Hayır. Bir sinema filminde rol aldı mı? Bir maymun mu? Hayır. Konku soruyorsa yok artık. Hayır. Uçabiliyor mu? Evet. Bir robot mu? Hayır. Gagası var mı? Gagası var mı lan Mothra'nın? Yok ya. Kuyruğu var mı? Ee. Kraliçe mi? Aa bak, bilirse kötü mü? Bilmiyorum. Yani korkunç mu? Evet. Böceklerle alakası var mı? Aa evet. Kötü biri mi? Evet desem. Kötü biri mi? Hayır. Yani ölümle nasıl? Ölüm. Erkek mi? Hayır. Devlerle yaş savaşıyor mu? Evet. Bakalım. Bak. Anasını vallahi Mothra. Godzilla karakteri. Ciddi misin lan? Yani bunu da bildiyse yok artık. Neyse şimdi. Evet diyelim, son bir adam. Mecha Godzilla. Bakalım bilecek mi? Bilirse yani herkesten bana yuh. Yuh dedim, ayıp olur. Yok artık. Olmaz böyle Jobs. Ee, hayır. Karakter erkek mi? Hayır. Bir oyun karakteri mi? Hayır. Gerçek hayatta var mı? Yok. Saçı var mı? Yok. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet. Kuyruğu var mı? Evet. Uçabiliyor mu? Yok. Bir canavar mı? Evet. Demirden mi? Bir robot mu? Evi kira mı? Ne biçim şey lan bu? Hayır. Bakayım. Oo, sü- niye süper yazıyor? Ama yine de Mecha Godzilla çıkarttı. Yani alkışlar olsun. Bir de ben bir son bir kez ne bir tane daha çıkartmak istiyorum. Ondan sonra bu son olsun. Kral Gordon. Evet evet, Kral Gordon. Ondan sonraki videomuzda da şey yaparız. Mes mesela yine eğer eğer çok fazla e, şey olursa, ne diyorlar ona ya? Ha, beğeni alırsa, a, abone olursanız yenisini çıkar, yenisini şey yaparız. Şimdi e, Kral Gordon.
Hayır. Bir insan mı? Yok lan, insan değil. Bir sinema, evet. Kuyruğu var mı? Evet. Bir robot mu? Hayır. Darı var mı? Arkadaşlar devam ediyoruz. Karakterin sarı mı? Ne aratıyorduk? Kral Gordon değil mi? Evet, Kral Gordon. Hayır. Gagası var mı? Var mı lan gagası? Ağzı var, gagası yok. Kötü mü? Evet. Elektrikle ilgisi var mı? Hiç hiç. Konuşuyor mu? Hayır. Uçuyor mu? Evet. Bir titan. Evet. Uzun kuyruklu mu? O kadar. Herhalde. Kuş mu? Evet. Ejderha ama kuş. Elektrik mi üretmekte? Evet diyorum. Kral mıydı? Aa, maske taşımakta mı? O ne lan? Hayır. Ve bakıyoruz. Anası Kral Gordon çıktı lan. Kral Gordon. Ya acaba nereden biliyor? Benim bu ana araştırmam lazım. Baya adam öyle bir biliyor ki. Şimdi son bir kişi. King Kong. Ondan sonra bitiriyoruz. Yeni karar verdim. Karakterim bir insan mı? Yok. Maymun. Hayır. Evet, dev. Uzun kuyruklu mu? Yok. Şekli hayvan şeklinde mi? Evet. Uçabiliyor mu? Hayır. Maymun mu? Evet. Bazen kırmızı mı giyinir? Kong elbise bile giymiyor ki. Bakıyoruz. What? What what what? Kong çıktı ya. Yani ben bu kadar adamın şanslı olacağını bilmiyordum. Neyse. E, evet diyelim. Ve arkadaşlar bugünkü videomuzdan bugünkü videomuzun sonuna geldik. E, bugün sizinle birlikte Akinatör'ü keşfettik. Bir sonraki e, yorumlara yazın. Başka kimlere aratak istiyorsunuz? Ona göre hemen arattırırız. Bir sonraki videomuzda. Şimdilik hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olun. Hoşça kalın. ÖZOCAN Pro.